Sınıfı çemberde çemberin denklemiyle ilgili alıştırmalar yapalım bugün arkadaşlar. Diyor ki denklemi bir nokta belirttiğine göre k kaçtır? Şimdi önce sizinle şunu tartışalım. Ö S Y M bu tarz sorular soruyor, haberin olsun. Bu çem, bak denklem nokta belirtiyorsa, peki şöyle düşünün, nokta nedir? Hiç düşündünüz mü? Nokta nedir? Arkadaşlar noktanın tanımını yapayım ben size. Şimdi noktayı tanımlıyorum. Yarıçapı sıfır santimetre olan, sıfır birim olan çembere nokta denir. Bir tanım bak. Yarıçapı sıfır olan çembere nokta denir. Şimdi biz burada hani her zaman yapa geldiğimiz bir çalışma vardı. Şimdi onu yapacağım. Bak şimdi. Mesela x kare artı beş x, aferin, artı beşin yarısı beş bölü iki karesi yirmi beş bölü dört, aferin size, artı o bir tarafa ekleyeceğim de önce şu y kareyi de yapalım. Eksi üç y artı yarısının karesi dokuz bölü dört eşittir eksi k hani artı yirmi beş bölü dört artı dokuz bölü dört. İşte burası of. İşte burası arkadaşlar sıfıra eşitlenecek. Bir daha söyleyelim. Yarıçapı sıfır olan çember bir nokta belirtir. O halde burayı sıfıra eşitlersem k eşittir yirmi beş otuz dört bölü dört on yedi bölü iki. K on yedi bölü iki olduğunda bu denklem bir nokta belirtir. Neden? Bak şimdi. Normalde e, beş bölü ikiye hani koordinatta beş bölü iki diyelim burası. Buradan da eksi üç bölü iki, eksi üç bölü iki de burada diyelim. Eğer sen bu noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesi çember belirtecekti ya. İyi de bu noktadan uzaktaki noktalar, hani şu diyelim nokta şu. Burada bir uzunluk olsaydı, hani bir uzunluk olsaydı o zaman şöyle bir ara açılacaktı. Şuradakiler bir çemberin elemanları olacaklardı. Ama o uzunluk yoksa, ki yok kıldık biz. Yani şu R uzunluğunu yok saydığımız zaman aha bu nokta olur. Sadece bir nokta olur. Şimdi kayda başladık arkadaşlar. Çemberinin x ekseni üzerindeki kirişinin uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar x ekseninin üzerinde bir kiriş olduğu zaman y'leri sıfır demek.
Hani biz çizim yapmadan y yerine sıfır yazarsak patadan noktaları buluruz. İki tane nokta buluruz. Şimdi anlamadın değil mi kızım sen? Yeliz anladı. İyi. O zaman y yerine sıfır yazsak hani bir mahsus hızlı düşünüyoruz. Hani çizimli düşünmüyoruz. Bu mantıkla düşünüyoruz. Hani şöyle düşünüyoruz. Aman. Bak şimdi şöyle düşünüyoruz. Hiç e, şurayla şura y'leri sıfır ya, hani ikinci bileşenleri sıfır ya. O zaman ben şu y yerine sıfır yazsam bir böyle deniyorum. X eksi on üçün karesi eşittir. Şimdi bu sıfır, beş, yirmi beş, yüz altmış dokuzdan yirmi beş çıktı yüz kırk dört, on ikinin karesi. Buradan x eksi on üç bir on ikiye eşit, bir de eksi on ikiye eşit. X eşittir yirmi beş. Doğru mu? X eşittir bir arkadaşlar. Buraya kadar tamam mı? Şimdi peki bu mesela noktanın biri bir, biri yirmi beş ise şu uzunluk nedir? yirmi dört. Cevap Edirne. Anlaşılmayan bir yer. Bu kadar soru. Çizim yapsak gene aynısı gelecek. Böyle bir şey gelecek yani. Anlıyor musun? Bak istediğiniz yeri sorun. Bak burası bire sıfır noktası çıktı. Burada yirmi beşe sıfır noktası çıktı şurası. Nasıl mı anladık? Ha tamam. Zaten bunlar kayıt oluyor ya. Mühim değil yani. Yazamasanız da önemli değil. Yetişemeseniz de önemli değil. Ama şu kadarını söyleyeyim. Güzel değişik sorucuklar da çözmüş oluyoruz.
Kaydettim mi bu arada?
Şuna bakalım. Şuna bir bakalım. Değişik böyle bir soru bakalım. Neymiş? Bu bir çember belirttiğine göre e, denklemi bir çember belirttiğine göre K aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi efendim?
Çember belirttiğine göre
Hmm. Çember belirttiğine göre sıfırdan büyük olması gerekmiyor mu? Aferin. Yani e, K aşağıda zaten soruda aferin kızıma olabilir diyor. Evet. Yani o sağ tarafı büyük sıfır kılacağız. Şıklardan atıyorum örneğin sadece dört uyacak buna mesela. Hani bir bakalım, tamam, güzel düşündün. Şimdi buradan x kare artı iki x artı bir. Hani yarısının karesi bu. Y kare artı k bölü iki şey pardon.
K Y artı K kare bölü dört eşittir eksi on artı K kare bölü dört. Doğru mu gidiyorum? Her iki tarafa ekledim. Bir de her iki tarafa artı bir ekledim. Tamam mı? Şimdi burası x artı birin karesi artı bir şey bir şey bir şey bir şey. Burada bir şey bir şey karesi eşittir. Ben şurayı e, k kare bölü dört k kare bölü dört eksi dokuz büyük sıfır kılmalıyım. K kare büyük otuz altı olmalı. K büyük altı olmalı. O da sadece şıklarda yedi var. Şimdi buna bakalım. K T T'dir. Doğrusal K T on beş. Şimdi L M'ye L M'ye R diyorum. O zaman şurası da R midir yavru ceylan? O zaman burası iki R midir? Şey pardon. üç R. Anlıyor musun? O zaman Pisagor yapıyorum. dört R'nin karesi on beşin karesi artı R'nin karesidir. Buradan on beş R kare eşittir on beşin karesidir. R kare eşittir on beşe bölü her tarafı on beş gelir. R eşittir kök on beş. Bunun yarıçapı kök on beşmiş. Oluyor mu? Şimdi bu soruya bakalım. P T O merkezi çemberi T noktasında T. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Buna dikkat edin. T diyor ya. O zaman ben şunu yapamaz mıyım? Ve peki burası doksan derece midir? Bir dakika. Varsa soracağınız herhangi bir şey sorun. Tamam. T, H N dik P T, P N sekiz, öbürü de sekiz. H N'nin kaç olduğunu bulunuz. H N. Şimdi arkadaş burası sekiz olduğundan burası dört değil mi benzerlikten? Burayı anlamaya var mı? Bu doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı sekizdir. altmışın karşısı da sekiz kök üçtür. Dolayısıyla bura dört kök üç. Bura dört kök üç. Bu, yani Pisagor'dan yapıyorum veya öyle düşünün. Şimdi P H diyor. P H dört kök üç, H N de dört birim. Bu kadar.
Hocam teorem sekiz
Gel buraya. Ha. Bana bunlarla gel. Bıraktım ya, Allah Allah. Bırak bu işleri, bırak diyorum, anlamıyorsun yani. Parmağını şöyle yap. Şimdi şurası kaç birim?
Sekiz.
Şurası kaç birim?
Ha, yarı çaptan tamam.
Tamam, o zaman bu sorduğun O T de sekiz birimdir. Aferin sana. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Şekildeki M merkezli çember y eksenine ve y eşittir x bölü kök üç doğrusuna teğettir. Çemberin yarıçapı R kök R eşittir kök üç birim olduğuna göre çember merkezinin koordinatlarını bulunuz. Bir bakın şimdi. Şimdi buradan burası dik mi arkadaşlar? Burası da dik. Burası kök üçtür. Burada kök üç. Şimdi ben şöyle bir şey yapayım. Burada bu da açıortay olmak zorunda. Hatırlıyor musunuz eskiden? Bir düşünün. Bu da açıortay. Öyle değil de böyle başlayalım. Bakın yarıçap kökü kök üçtü ya, burası kök üç arkadaşlar. Şu kısım kök üç. Burada dik. O zaman şurası da kök üçtür, öyle değil mi? Hani buna dikkat edin. Kök üçtür burası. Burası da dik. Peki bu şuraya K diyelim. Buraya D M noktasına P diyelim. Şimdi O K ile O P birbirine eşittir. Onu görebiliyor musunuz? Onu da görün. Şimdi kök üç olduğunda y eşittir. Bu noktanın, bakın şimdi bu noktanın birinci bileşeni kök üçtür. Hani yatay bileşeni. Dikey bileşenine de biz e, P diyelim şu uzunluğa. Hani şuradan yukarı doğru çıkıyorum ya. Orası P olsun. Peki bakın şimdi dikkat edin. Şu uzunluk kök üç müdür? O zaman ben M noktasının P noktasına olan uzaklığını bulsam, uzaklığını yazsam P'yi bulabilirim. Şöyle ki, bunu şöyle düşünün. E, iki nokta arası uzaklık gibi düşünebiliriz veya şey de düşünebiliriz. Noktanın doğruya olan uzaklığı olarak da düşünebiliriz. Benim öngörüm e, şey burada. Noktanın doğruya olan uzaklığını kullanacağım. Şurada denklemde her tarafı kök üçle çarparsam kök üç y eksi x e, mutlak değer, biraz sonra oraya eklenti yapacağım.
Bu kök üçün karesi artı eksi birin karesinin karekökü burası D. Burası D. Şimdi bu durumda x yerine ben kök üç yazacağım. Kök üç, y yerine de p yazacağım. Kök üç. Bu formülü unutanlar olabilir. Biraz sonra genişletirim de yani önemli değil. Bu durumda aşağısı üç, bir daha dört, karekökü iki. Peki uzaklık kaç birim biliyor musunuz? Bu iki nokta arası uzaklık, bu iki nokta arası uzaklık kök üç birimdir. Teşekkürler. Çok sağ ol. Ben bıraktırırım. Şimdi burada içler dışlardan iki kök üç eşittir. Kök üç parantezinde p eksi bir. Ben bir an için mutlak değeri ihmal ettim. Kök üçler gider. P eşittir üçtür. Tamam. P üçtür. Soruda bitti. Yani buradan demek ki M kök üçe üçtür. Eğer mutlak değerde eksiliği düşünseydim o zaman başka bir değer daha gelecekti. O şu an bizim işimize yaramıyor. Bu yarıyor. Az önce söylediğim gibi ben size bir yeri genişletirim demiştim. O genişletirim bir yeri genişleteyim. Bakın şöyle ki. Şimdi genişletiyorum. Mesela A ikiye dört noktasının örneğin e, x üç x artı dört y artı on eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığı kaç birimdir? Örneğin bunu hatırlayın, bak şimdi hatırlarsınız şimdi. D diyelim. Söyleyelim.
Hocam x yerine iki yazıyoruz. Artı
Evet, üç çarpı iki artı dört çarpı dört artı on. Aferin kızıma. Mutlak değer. üçün karesi dördün karesinin karekökü. Bu kadar. Buradan altı, dört kere dört on altı, yirmi iki, otuz iki mi? otuz iki bölü beş. Bu kadar. Daha iyi oldu şu an Adem, değil mi? Az önce yaptığım aynen buydu. Hani az önce yaptığımın bundan hiçbir farkı yok. Sadece sayılar farklı. Hani şu denklem yerine kök üç y gelmişti. Böyleydi. Denklem buydu. Noktamız da, noktamız da az önce kök üçe p idi. Hatırladınız mı? Şu uzunluk da kök üçtü. Hani onu da vermişti. Hani burada şu ikinci bileşeni biz bulmuştuk az önceki çözümde. İsteyen arkadaşlar videoyu geri alsın, orayı bir daha izlesin. Yani bence daha güzel olur. Bunun üstüne bir daha izlemenizde daha çok fayda var arkadaşlar. Tamam.
Hocam beş dakika var.